Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, uzun zamandır YouTube kanalı videosu çekmemiştim. Ama bugün tekrar bir aradayız. Ee, o yüzden hepinizi sevgiyle selamlıyorum değerli arkadaşlar. Uzun zamandır söyleşi yapmamıştık. Ee, bana çok gelen soruların e, gelen sorulardan dolayı ben bunu tekrar e, gündeme getirip dikkate alarak bir söyleşi videosu çekmek zorunda kaldım. Bugün karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yerdeyim. Aydos ormanlarındayım. Göletin üzerinde size bir söyleşi yapıyorum değerli arkadaşlar. Ee, bana gelen çok sorular içerisinde arkadaşlar yaklaşık yirmi dört tane soru so- e, gelen soruları ben sorulardan çıkarttım. Yaklaşık altmış tane soru gelmiş ama yirmi dördünü bugün net bir şekilde size açıklamada bulunacağım cevaben. Ee, ve başlıyoruz. Bana gelen birinci soru arkadaşlar. Hocam haftada kaç gün antrenman yapılmalı? Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bölgesel olarak çalıştığı zaman haftanın beş günü antrenman yapmalısınız. Bu da insanın kişiden kişiye göre değişiyor. Eğer yağınız çok ise bunu kardiyoya bağlayıp bunu haftada üç gün yapabiliyorsunuz. Eğer yağ oranınız düşük ise kas oranınızda kütle olarak gelişmesini istiyorsanız bunu haftanın beş gününe çıkarabiliyorsunuz. O e, sizin kendinize yapacağınız bir çalışmayla, bir programla alakalı bir şey. E, kendimle alakalı sorarsan bir profesyonel bir sporcu olarak ben haftanın beş günü e, antrenmanlarımı bölgesel olarak yapıyorum. Yani sırt, omuz, kol, bacak ve göğüs olmak üzere e, bu şekilde antrenmanlarımı sonuçlandırıyorum. Daha sonraki gelecek video söyleşimde de bununla ilgili yine açıklamalarda bulunacağım. Ee, kısa ve özet olarak geçiyorum çünkü video çok uzun olur. İkinci soru, ne yiyip nasıl beslenmeli? Değerli arkadaşlar, eğer gerçek anlamda spor yapmak istiyorsanız onun metotları vardır. Yani ne dedik her zaman? Beslenme, uyku ve antrenman düzeni. Bu üç şart çok önemli. Eğer bu siz bu üç şartı kendinize empoze ederseniz vücudunuza, beyninize programlı bir şekilde bunu uygularsanız e, bunu yaparsınız. Nasıl yaparsınız? Uyku düzenine dikkat edeceksiniz. En azından yedi saat. Beslemenizde yağ, şeker tür şeylerden uzak duracaksınız. İçeceklerden asit dahil olmak üzere. Bunlardan uzak durmalısınız. Yani zaten spora başladığınız zaman mutlaka gideceğiniz spor salonunda mutlaka hocanız size bunlarla ilgili bir program verecektir. üç. Kendinize nasıl vakit ayırmalı? İnsan kendinize nasıl vakit ayırmalı? Değerli arkadaşlar, insan vakit ayırmalı. Vakit nakittir derler ya.
Ama evet doğru, vakit nakittir ama e, insan eğer kendine bir yarım saat, bir saat, iki saat telefona ayırmıyorsa vakit, insan kendine de ayırmalı. Çünkü insan sağlığı, insan hayatı her şeyden önemlidir. Yani telefondan daha önemlidir. Eğer siz bugün sağlıklıysanız o telefona bakıyorsunuz. Sağlıklı değilseniz bakamazsınız. Onun için o her şeyin önündedir. Ee, insan kendine vakit ayırabilir. Her günde bir saat ayırabilir. Ben her gün bir buçuk saat ayırıyorum antrenmanlarımdan dolayı. Ve çok da keyifli bir şekilde devam ediyorum. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Sizin yapacağınız çalışmayla alakalı ve sizin o işin sevmenizle alakalı. Yani bunu beyninize empoze etmeniz lazım. Onu söyleyeyim. dört. Spor salonuna gitmeli mi gitmemeli? Değerli arkadaşlar, şimdi eğer yeni başlıyorsanız spor salonuna mutlaka gitmelisiniz. Çünkü plan ve program olmak şarttır. Eğer planlı programlı bir spor yapmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka e, spor hocanızla e, bir program almasını almalısınız. Çünkü e, onun vereceği program dahilinde ancak antrenman metotları devam edebilirsiniz veya geliştirebilirsiniz. Bu bilmeyenler, yeni giden insanlar için geçerli. Bayan bay fark etmiyor. Ama eğer tabii ki bu işi biliyorsanız, spor yapıyorsanız bunun farklı metotları da vardır. Kas kütlesini, kas yönünüzü daha büyütmek istiyorsanız spor salonunda daha ağır çalışmalısınız. Ha ben bunu istemiyorum, tamamen fit bir vücuda sahip olmak istiyorsanız iki tane dumbbell bile olsa bile evde de yapabiliyorsunuz. Onun metotları vardı. YouTube kanallarında zaten çoğu şeyler orada gösteriyor. Zor bir şey değil. Ee, altıncı soruya geliyorum. Yürüyüş iyi mi, koşmak mı iyi mi? Değerli arkadaşlar, evet bu da güzel soru. Ben zaten haftanın e, iki günü koşuyorum. Son zamanlarda dörde çıkarttım. Yazın sıcak olduğundan dolayı ben e, yaklaşık üç ay falan koşmadım. Yani yürüyüş yapmıyorum. Ben daha çok koşuyorum. O yüzden e, koşmakla yürüyüş arasındaki fark şu. Eğer çok kiloluysanız, hastalığınız varsa, anlatabiliyor muyum? Yani vücudunda bir sıkıntı varsa yürüyüşü tavsiye ediyorum. Eğer e, sağlığınızla ilgili bir sorun yoksa koşmayı tavsiye ediyorum. Aslında e, ikisinin de metotları farklıdır. Yani bunların içeriği şu anda anlatmak biraz daha zaman alır. Bu size kalmış. Yani sizin o andaki enerjiniz ve psikolojinizle alakalı. Koşarken yedinci soru arkadaşlar. Koşarken ne yapmalı? Nasıl koşmalı? Değerli arkadaşlar, biliyorsun yirmi iki iki bin yirmi birde maratona maratonda koştum. Ben kırk iki kilometre iki saat elli dakikada koştum ama tabii bu koşmanın da e, antrenman metotları vardı. Nedir bu? Haftada beş gün antrenman yapıyordum. O yüzden e, bu koşmakla alakalı e, senin kişinin vereceği cevapla alakalı. Nedir bu? Yani eğer bir tempolu koşmak istiyorsanız olmaz. Normal tempolu bir şekilde koşmak lazım ama iyice bir vücudu ısıtmalı. Yani önce bir yürüyüş, vücudu ısıtmadan koşmak da doğru değildir arkadaşlar. Yani hani yeni başlayan bir arkadaş için tavsiye etmiyorum. Önce bir yürüyüş, hafiften bir vücudu ısıtarak ondan sonra yavaş yavaş küçük adımlarla, küçük bir tempoyla koşmak en doğru olanıdır.
sekiz. Spordan sonra ne yapmalı? Evet, bu da güzel bir soru. Spordan sonra ne yapmalı değerli arkadaşlar? Çünkü e, koşarken yani bu spor olur veya başka koşu olur, hiç fark etmez. Çünkü yaklaşık bin beş yüz kalori harcıyorsunuz, onu söyleyeyim. Bu iki bine de çıktığı da oluyor. O sizin yapacağınız antrenmanla alakalı. Eğer profesyonel olarak düşünüyorsanız onun iki mislini almak zorundasınız. Yani onun altına düşmemelisiniz. Çünkü yakacağınız kalori, harcadığınız enerjinin iki mislini almak zorundasınız. Bu da ne demektir? Yani spordan sonra iyi beslenmelisiniz. dokuz. Sağlıkla ilgili, sağlıkla ilgili ne yapılmalı? Güzel bir soru. Ben her zaman söylüyorum, sağlıklı olmak istiyorsanız, sağlıklı bir vücuda sahip olmak istiyorsanız sağlıklı besleneceksiniz. Her şeyinize dikkat edeceksiniz. Pardon, bu arada benim böyle de bir manzarayı çekelim. Bu arada yemek molası verdim arkadaşlar. Şöyle de yerimiz çok güzel, leziz. Sadece ormanları böyle de gösteriyorum arkadaşlar. Şu anda göletin üzerinde. Bir yemek molası verdik arkadaşlar. Kusura bakmıyorsunuz. Ee, yine sorulara devam ediyoruz. Ee, onuncu sorudayız arkadaşlar. Nasıl kilo verebilirim? Değerli arkadaşlar, bu gerçekten e, kilo almak çok kolay ama vermek çok zor. Çünkü almış olduğunuz kalorinin en az on mislisini vermek zorundasınız. Bu da nedir? Sporla ancak olabilir. Yani yağınız çok ise mutlaka mutlaka bu spor salonuna gitmeden olmaz. Yani ben diyet programına da inanıyorum ama diyet programları şöyle ki vücudunuza mutlaka bir hareket katmalısınız ki o alacağınız e, diyetle beraber vücudunuzdaki o yağ oranı gitsin ve su oranınızda su oranınızda kaybolsun. Ama bu şöyle bir şeyle alakalı. Yani ben diyet programlarına çoğuna inanmıyorum. Şöyle inanmıyorum. Bir vücudunuza bir e, hareket katmıyorsanız o diyet programının bir anlamı manası kalmaz. Ben sağlıklı bulmuyorum. Ama mutlaka mutlaka kendi vücudunuza bir hareket kazanmalısınız. Nedir bu? Egzersiz hareketler. Bunu evde de yapabilirsiniz. Spor salonunda da zaten e, orada programlı bir şekilde devam edebilirsiniz. Nasıl kilo alabilirim? on birinci soru arkadaşlar. Biraz kısa keseceğim. Belki yirmi dört soru çoğunu e, e, cevap vermeyebilirim. Çünkü videom şu anda bitiyor. Nasıl kilo alabilirim? Kilo çok almak çok kolay arkadaşlar. Yani hani yediğiniz her şeyde zaten yağ, şeker malum. Her şey mevcut. Ayrıca de farklı şeyler de yiyorsanız, tercih ediyorsanız, e, sağlıksız bir şekilde besleniyorsanız kilo almak çok kaçınılmazdır yani. Anlatabiliyor muyum? O çok kolay. Onun çok ona içeriğine girmeyeceğim ama kilo nasıl verilir? Onunla ilgili başka bir videoda bunu güzel bir şekilde devam edeceğiz. Bu arada videom da bitiyor.
E, kilo alırken on ikinci sorundayız arkadaş. Kilo alırken ve verirken dikkat etmemiz gereken kurallar. Bunu başka bir videoda ama öbür bir sorum daha var. Her gün aynı yemek yenir mi? İnsanda ne etki yaratır? Yani her gün aynı yemek yenir mi? Bu da on üçüncü ve son sorum olsun. Ee, evet arkadaşlar, yani bıkkınlık yapar. Vücudu her zaman şaşırtmalısınız. Yani vücuda şaşırtırsanız vücut da ona göre bir tepki verir. Yani etkiyle tepki gibi düşünün. Sağlıklı günler dileğiyle videom bitiyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.